Tavuk, soğan, biber, domates ve patlıcanları gördüğünüz gibi yemeklik doğradım. Üzerine birazcık tuz serptim, biraz da sıvı yağ ekledim. Tencerenin ağzını kapatıp ara sıra karıştırarak malzemelerin hepsi iyice yumuşayana kadar pişireceğiz. Malzemelerimiz iyice kavruldu, yumuşadılar. Bu aşamada üzerine bir çay bardağı salçalı su ekliyorum. Ocağımın altını iyice kısıyorum. Kısık ateşte 5 dakika boyunca yine ağzı kapalı bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Üzerine şimdi bolca kaşar peynir rendesi serpeceğiz. Ocağımızın altı kısıktı. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaşar peynirler eriyene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Sonra da tabağa alıp servis edeceğiz. Kaşarlı, tavuklu patlıcan yemeğimiz hazır. Yapımı pratik ve lezzetli bir tarif daha paylaştım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Bu arada sizlerden bir ricam var. Videolarımı bol bol sosyal medya hesaplarınızda paylaşır ve beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Yorum atmayı da unutmayın lütfen. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.